Merhaba Gençlik Gelişim Akademisi'nin enerjisi yüksek, fikir dolu gençleri. Akademide ne öğrendik? Harika fikirleri nasıl yapılandırırız, hedefleri nasıl gerçeğe dönüştürürüz, bunların hepsi cepte. Peki, şimdi sırada ne var? O muhteşem projeleri, o parlak fikirleri nasıl parlatacağız? İşte tam da bu noktada tasarım kelimesini hep birlikte yeniden masaya yatıracağız. Unutun o bildiklerinizi. Tasarım sadece bir yetenek değil, her birinizin elindeki en güçlü araçlardan biri.
Hazırsanız konunun derinliklerine dalalım. Tasarımın aslında projeleriniz ve fikirleriniz için ne anlama geldiğini keşfedeceğiz ve onu nasıl gerçek bir süper güce dönüştürebileceğinizi göreceğiz.
Şöyle bir an için gözlerinizi kapatın ve düşünün. Tasarım deyince aklınıza ilk ne geliyor? Muhtemelen şık bir logo, böyle dikkat çeken bir poster ya da belki havalı bir web sitesi, değil mi? Evet, çoğumuzun aklına ilk gelenler bunlar oluyor.
Ama durun, işin aslı bundan çok daha fazlası. Katıldığınız bir festivalden tutun, okulda yürüttüğünüz bir projeye, hatta aklınıza gelen o parlak iş fikrine kadar her şeyin temelinde tasarım var. Tasarım bir fikri alıp onu yaşayan, nefes alan, elle tutulur bir şeye dönüştürme sanatının ta kendisi.
Her harika proje bir kıvılcımla başlar, öyle değil mi? O ilk an. Ama o ilk anda genelde kafamızın içi bir panayır yeri gibidir. Fikirler birbiriyle yarışır. Peki bu yaratıcı kaosu nasıl yöneteceğiz? İşte şimdi ilk adımı atıyoruz.
Bu size de tanıdık geldi mi? Fikirler oradan oraya uçuşuyor, nereden başlayacağınızı bir türlü bilemiyorsunuz. Sanki potansiyeli çok yüksek ama her şeyin birbirine girdiği dağınık bir oda gibi. Merak etmeyin, bu en doğal ve en güzel başlangıç noktası.
Ve işte o dağınık odayı toparlayacak sihirli değneğimiz zihin haritalama. Bu yöntem beynimizin doğal çalışma şeklini taklit ediyor. Yani alt alta yazılan sıkıcı bir liste gibi değil, ortada bir ana fikir var ve ondan dallanıp budaklanan, birbiriyle konuşan yeni fikirler. İşte yaratıcılığı ateşleyen şey tam olarak bu.
Bakın, aradaki fark çok net. Yapılacaklar listesi size ne yapmanız gerektiğini söyler, görev odaklıdır. Ama zihin haritası, o bir keşif aracıdır. Projenizin bütününü, yani büyük resmi gösterir. Fikirler arasındaki o beklenmedik bağlantıları yakalamanızı ve o müthiş aha, işte bu anlarını yaşamanızı sağlar.
Tamamdır, fikrimizin haritası artık elimizde. Peki bu harika fikri insanlarla nasıl buluşturacağız? Onu kağıt üzerinde kalmaktan kurtarıp yaşayan, unutulmaz bir deneyime dönüştürmenin zamanı geldi.
Haydi, şimdi kendinizi bir film yönetmeni olarak düşünün. Elinizde harika bir senaryo var, yani projeniz. Sizin göreviniz ne? Katılımcı o kapıdan girdiği andan hoşça kal dediği ana kadar ne hissedecek, ne düşünecek, ne yaşayacak, her anı planlamak. Bu, yapılacaklar listesindeki maddeleri işaretlemek değil, bir duygu yolculuğu tasarlamaktır.
Yönetmen koltuğundasınız ve elinizde beş tane sihirli soru var. Birincisi ve en önemlisi neden? Bu sorunun cevabı projenizin pusulasıdır. Neden yola çıktığınızı bilirseniz asla kaybolmazsınız.
İkinci sihirli soru kimin için? Hedef kitleniz yani izleyiciniz kim? Onları ne kadar iyi tanırsanız tasarladığınız deneyim de o kadar vurucu olur. Sonuçta bir lise öğrencisini heyecanlandıran şeyle bir üniversite mezununu heyecanlandıran şey aynı olmayabilir, değil mi?
Üçüncü sorumuz duyulara hitap ediyor. Nasıl hissetmelerini istiyoruz? Çalacağınız müzikten seçeceğiniz renklere her detay bu soruya hizmet etmeli. Katılımcıların o kapıdan çıkarken yüzlerinde nasıl bir ifade olmasını hayal ediyorsunuz? İşte hedef tam olarak bu.
Ve dördüncü soru, yolculuk nasıl olacak? Başlangıç, gelişme ve sonuç. Tıpkı bir film gibi katılımcının gözünden tüm süreci en başından en sonuna kadar hayal edin. Akılda kalıcı bir final planladınız mı?
Ve geldik son soruya. Vay be anı ne olacak? Herkesin eve döndüğünde arkadaşına anlatacağı, sosyal medyada paylaşacağı o tek özel an. İşte bu, projenizin imzası olacak.
Harika bir fikrimiz var, unutulmaz bir deneyim de planladık. Her şey yolunda. Peki, insanlar bu harika projemizi nasıl fark edecek? Şimdi projemizin dış dünyaya merhaba dediği yere, yani vitrinine odaklanma zamanı.
Bu çok güçlü bir benzetme. Projenizin içeriği ne kadar harika olursa olsun, insanlar önce onun vitrinine bakar. İyi bir görsel tasarım, daha tek kelime etmeden projenizin ne kadar profesyonel olduğunu anlatır, güven verir ve insanları içeri davet eder.
İyi de ben tasarımcı değilim ki dediğinizi duyar gibiyim. Hiç endişelenmeyin. Canva gibi araçlar tam da bunun için var. Karmaşık programlarla boğuşmadan, sadece sürükleyip bırakarak fikirlerinize hak ettiği o profesyonel ve güzel vitrini hazırlayabilirsiniz.
İşte işin en güzel tarafı da bu. Akademide öğrendiğiniz becerilerle bu tür araçları birleştirdiğinizde ortaya ne çıkıyor görüyor musunuz? Fikir tasarımı mı öğrendiniz? Alın size etkileyici bir sunum. Etkinlik mi planlıyorsunuz? İşte size göz alıcı bir afiş. Proje raporu mu hazırlıyorsunuz? Onu sıkıcı bir metin olmaktan çıkarıp profesyonel bir infografiye dönüştürün. Artık tasarım bir engel değil, fikirlerinizi güçlendiren bir araç. Gördüğünüz gibi anlattığımız her şey aslında birbirine ne kadar bağlı. Tasarım, yapılacaklar listesindeki bir madde değil, projenizin en başından sonuna kadar devam eden bir düşünme biçimi. Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim.
Aslında her şey bu kadar basit bir yolculuk. Bir kıvılcımla başlıyor, bir planla şekilleniyor ve en sonunda spot ışıkları altında parlıyor. İşte bu üç basit adım en küçük fikrinizi bile hayata geçirmenizi sağlayacak en güçlü yol haritanız.
Unutmayın, en iyi projeler en iyi tasarlanmış deneyimlerle hatırlanır. Şimdi top sizde. Amaç mükemmel olmak değil, harekete geçmek. Haydi aklınızdaki o projeyi hemen şimdi alın ve sadece on beş dakikada ona bir ses, bir yüz verin. Fikirlerinizi tasarımla birleştirerek onları parlatmaya hazır mısınız? Başlayın.